Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle hoş geldiniz bugünkü videomuza. Bugün 12 Şubat Cumartesi günü iddaa bülteninde seçmiş olduğum, belirlemiş olduğum, kendimizin de değerlendireceği karşılaşmaları siz sevgili ve kıymetli takipçilerimize paylaşacağız. Bugün cumartesi gününden 3 adet karşılaşma hazırladım. 3 adet karşılaşma belirledim. Bu 3 adet karşılaşmalarımı sizlere paylaşacağım ve bunun içerisinde de bir kombin paylaşacağız. Bir kombinimiz sizlere olacak. Bir kombin sizlere hazırladık. Öncelikle isterseniz hızlı bir şekilde karşılaşmalarımıza geçelim ama öncelikle bizlere Instagram hesabımızı takip etmeyi mutlaka unutmayın. Şu an ekrana verdim. Instagram hesabımızı mutlaka buradan takip edin arkadaşlar. Çünkü burada bizleri takip ederseniz bazen bildirim düşmediğinde veya burada farklı bir paylaşımlar olduğu zaman buradan da bizleri takip etmenizi istiyorum. Öncelikle bugün 2 adet karşılaşma hazırladım bir kombin olarak. 2 adet karşılaşmamın oranı 2.30 2.40 gibi. Hani cumartesi günü için 2.30 2.40'lık bir oran nezdinde bir kombin oluşturduk. Bir de bir ekstra karşılaşmamız var. Eğer o karşılaşmayı da eklerseniz yaklaşık 4 oranlık bir kombin oluyor. Tabii ki arasından kafanızı esen karşılaşmalar alabilirsiniz ama ben bir kombin olarak değerlendirmeyi düşünüyorum ve sizlere de bu şekilde paylaşacağım. Hızlı bir şekilde karşılaşmalarımıza geçelim. Öncelikle arkadaşlar ilk seçmiş olduğum karşılaşma Galatasaray karşılaşması. Durun, ileri almayın. Çok önemli bilgiler vereceğim. Hani tahmini vereceğim. Tahminin altındaki tahmin altını da yorumlayacağım yani. Tahminin altını da dolduracağım. Yani tahmin ve analiz olarak bayağı doyurucu ve altı doldurucu bir tahmin vereceğim sizlere. Öncelikle şu anki videomuza lütfen bir beğeni atmayı unutmayın. Yorum yapabilirsiniz. Yorum yapmak isteyenler gerçekten okuyorum ve yorumlarınıza geri dönüş yapıyorum. Katıl butonundan katılabilirsiniz. Katıl butonundan katıldığınız zaman Telegram grubumuza yönlendiriyorsunuz. Orada canlı oluyor, tahmin oluyor, tek maç oluyor, misli oran oluyor, kombin oluyor. Yani katılda da paylaşımlarımız hız kesmeden devam ediyor. Hızlı bir şekilde karşılaşmalarımıza geçelim beğeni attıktan sonra. Arkadaşlar bugün Galatasaray karşılaşmasını seçmemin birçok faktörleri var. Öncelikle isterseniz Kayseri'den değinmek istiyorum. Daha sonra Galatasaray'ı sizlere anlatacağım. Kayserispor arkadaşlar bu sene deplasmanlarda sadece bir maçta gol yememiş. O da Başakşehir karşılaşmasında 1-0 galibiyet ayrılmışlar ki diğer bütün deplasman karşılaşmalarında gol yemiş. Geçen seneye bakıyoruz. Geçen sene sadece 2 maçta gol yememiş deplasmanlarda. Her karşılaşmada gol yemiş. 2019 yılında ise sadece bir maçta gol yememiş. Yani baktığımız zaman Kayserispor deplasmanlarda hemen hemen her maçta gol yiyen, Yani her maçta kendi kalelerinde gol gören bir takım ki zaten hafta içinde Fenerbahçe ile oynadılar. 1-0 yendiler. Orada da çok efor sarf ettiler. Evet, Fenerbahçe çok yorulmadı, efor sarf etmedi, bir mücadele etmedi ama Kayserispor 10 kişiyle çok uzun bir süre mücadele etti. Bu maçın da etkisi olduğunu, olabileceğini düşünüyorum. Yorgunluk olabileceğini düşünüyorum. Kayseri'nin deplasmanlarda gol yediğini de görebiliyorum. Her maçta kendi kalelerinde gol görüyorlar ki karşıda Galatasaray denize düşen yılana sarılır misali her an her yerde hemen hızlı bir şekilde 3 puan peşinde zaten Galatasaray. Kendi evinde zaten Galatasaray çok baskılı oynuyor. Galatasaray ilk maç başladığında ilk 5-10 dakika öyle bir baskı kuruyor ki rakip kaleye. Yani gerçekten Galatasaray kendi sahasında rakibi boğan bir takım. Galatasaray'ın en başarısız, en kötü, en formsuz zamanlarında bile Galatasaray kendi sahasında o baskıdan hiçbir şekilde fedakarlık yapmıyor. Yani Galatasaray kendi sahasında oynadığı zaman en azından skor alsın veya almasın, yani yenilsin veya yenmesin, 3 puan alsın veya 3 puanı bıraksın. Önemli olan benim anlatmak istediğim, Galatasaray kendi sahasında bayağı baskıyı kuruyor. Ben bu karşılaşmada Galatasaray'ın bu Kayserispor'a, bu profildeki Kayseri'ye zaten bir golü var diyorum. Benim sizlere bu maçtaki anlatacağım tahminim Galatasaray'ın 2 golü. Çünkü Galatasaray'ın ben burada bu baskıyla, bu 3 puan arzusuyla, 3 puan iştahıyla ben burada Galatasaray'ın Kayseri'ye zaten max, yani minimum bir golü var zaten. Kayseri zaten o bir golü yiyecektir kesinlikle bence. Çünkü ben bu maçta 0-0'lık bir maç beklemiyorum. Galatasaray galibiyetini almak istemiyorum. Çünkü hani Galatasaray 1-0 yeneceğini düşünmüyorum açıkçası. O yüzden ben burada Galatasaray'ın takım golü ev 1.5 üstünü sizlere paylaşmak istiyorum. Ha peki aklımdan geçen skor ne? Galatasaray 2-0 veya 2-1 kazanır. 2-0, 2-1 gibi ayarında bir karşılaşma bekliyorum ama Galatasaray'ın bence bu karşılaşmada hani tabiri caizse en kötü bir golü var zaten. Ben diyorum ki neden 2'yi atmasın? 2'yi de atar. Eğer penaltı kaçmazsa, çok absürt bir olaylar olmazsa Galatasaray bu maçta 3 puan alıp 2 gol atacağını düşünüyorum. O yüzden sizlere bu karşılaşmada ev 1.5 gol üstünü öneriyorum. 1.5 gol üstü takım golü ev 1.65. Gayet güzel, gayet iyi, gayet değerlendirilir diye düşünüyorum. O yüzden bu karşılaşmayı hazırladım. Hızlı bir şekilde bir diğer karşılaşmaya geçelim isterseniz. Villarreal Real Madrid karşılaşması. Bu da benim ikili kombin oynayacağım ve bu maçı da ekledim. Bu maçı belirledim ikinci maç olarak. Arkadaşlar Villarreal zaten kendi evinde hani çok anlatmaya gerek yok. Hani en azından birazcık üstünden anlatmak istiyorum. Villarreal kendi sahasında zaten her takıma gol atıyor. Son 6 yıla baktığımız zaman kendi evinde hani maksimum bir yılda bir maç veya maksimum iki maçta gol atmıyor. Yani çok evinde zaten gol atabilen bir takım ki Real Madrid'e karşı, Barcelona'ya karşı, Atletico Madrid'e karşı çok İyi hazırlanıyorlar. Çok hani sizlere nasıl anlatayım? Kendi evlerine daha çok iyi hazırlanıp daha çok kilitlenip daha çok hani takım halinde iyi mücadele eden bir takım daha iyi oynuyorlar. Ben burada Villarreal'e bir gol yazıyorum zaten. Hani Villarreal burada gol atma, hani atar mı atmaz mı sorusuna bence atacaktır zaten. Real Madrid'e bakıyoruz. Real Madrid zaten son deplasmanlara bakıyoruz. En son Getafe'ye 1-0 yenildi. Atletico Bilbao'ya 1-0 yenildi. Yani son deplasmanlarda 1-0 1-0 gibi yeniliyor. Gol üretmekte sıkıntı yaşıyor. Ama bence bu maçta gol atacaklardır. Çünkü Atletico Bilbao ve Getafe maçlarında 1-0 geriye düştüklerinde rakip takımlar tamamen kapanıyor. Tamamen kapanmışlardı. Orada Real Madrid gol atamadı. Ama Villarreal 1-0 öne geçerse zaten kapanamayan takım kapanamıyor yani. Kilidi Bilbao gibi, Getafe gibi kolay kapanan değil ya. Kilidi hemen açılabilen bir takım ki zaten hani Villarreal 1-0 geriye düşse de zaten saldıracağını düşünüyorum. Yani her şekilde bu karşılaşmada Real Madrid skor üretecektir zaten. Villarreal de ben bu maçta skor üretebileceğini düşünüyorum. Aklımdan geçen skor da hani beraberlik geçiyor. Aklımdan geçen de 2-2 veya 1-1'lik bir skor geçiyor. O yüzden bu karşılaşmada ben karşılıklı gol varı aldım. Karşılıklı gol varının oranı 1.55. Bu iki maçı bir araya getirdiğiniz zaman zaten 2.45 gibi bir oran oluyor. Eğer hani Avrupa'da yaşıyorsanız veya ne bileyim ülke dışında yaşıyorsanız bu iki karşılaşmayı değerlendirdiğinizde zaten 3.10, 3.20 gibi bir oran oluyor. Hani gerçekten değerlendirilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz? Bu söylemiş olduğum iki karşılaşma hakkındaki tahminleriniz sizlerin nelerdir? Siz de yorum kısmına evet bu karşılaşmalar gayet iyi, analizlerin doğru. Bu karşılaşmalar dediğin gibi ben de oynamak istiyorum, değerlendireceğim gibi yorum yapabilirsiniz. Ben Galatasaray maçı, Galatasaray Kayseri maçı, Galatasaray takım golü 1.5 üst, Villarreal Real Madrid maçı da karşılıklı gol var olarak belirledim günün kombini olarak. Bu günün kombini zaten 2.40, 2.45 gibi. Bu iki maçı değerlendirebilirsiniz. Peki bir diğer karşılaşmayı yorumlamak istiyorum. Bunu da isterseniz ekleme yapabilirsiniz ama ben önermiyorum. Ben iki maç olarak öneriyorum. Üçüncü maçı hani önermiyorum diye güvenmiyorum anlamına gelmiyor. Yanlış anlaşılma olmasın. Güveniyorum tabii ki, izliyorum, güveniyorum, analiz ediyorum, yakından takip ediyorum üçüncü karşılaşmayı. Üçüncü karşılaşma hangisi? Manchester United Southampton. Bu karşılaşma dediğim gibi bu maçı kombinime almayacağım. Bir diğer kombinime alacağım. Hani üçlü bir kombin yapmayacağım. İkili kombin yapacağım. Bu maçı farklı bir kombinlerde değerlendirmeyi düşünüyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Güvenmediğimden değil. Bu karşılaşmaya güveniyoruz tabii ki. Biz güvenmediğimiz, ne bileyim takip etmediğimiz bir karşılaşmayı ne biz kendimiz değerlendiririz, ne takipçilerimize paylaşırız, ne kimseye paylaşmayız yani. Niye paylaşalım, niye insanları yanıltalım? O yüzden bu karşılaşmayı ele aldım, güvendim. Arkadaşlar Manchester United son 3 maçını izledim. Mesela Middlesbrough'la oynadı. Kupa maçında kaybettiler. Penaltılarla kaybettiler. Ama o karşılaşmayı hani bir izleyin bakalım. Yani bir izleyin. Evet şimdi diyeceksiniz ya zaten Middlesbrough'la oynuyorsun. Zaten pozisyon bulacaksın. Zaten bunu yapacaksın. Zaten pozisyona gireceksin diyeceksiniz ama haddinden fazla pozisyona girdiler. 8 tane %100'lük pozisyona girdiler. Cristiano Ronaldo penaltı kaçırdı. Yani öyle bir maçtı ki sanki o maç 6-1'lik 6-2'lik bir maçtı ama 1-1 bitti. Burnley ile oynadılar. Burnley ile oynarken de maç 1-1 bitti. Orada da çok pozisyon harcadılar. Yani Manchester United'a baktığımız zaman çok ekstrem bir sonuçlar alıyor. Ama kadroya baktım. Tabii ki kadroya bakmam lazım benim. Kadroya baktım. İleride Rashford, Cristiano Ronaldo oynuyor. Orta sahada zaten Fernandes oynuyor. Fernandes bu sezon biraz performansı düştü. Yani istediği geçen sene gibi değil. Bayağı formu düştüğünü görebiliyorum. Ama ben bu karşılaşmada Manchester United'ın kendi sahasında artık hata yapmayacağını, kazanabileceğini düşünüyorum ama maksimum zaten hani minimum zaten Manchester United bir golü var. Ben diyorum ki Southampton'a 2 tane gol atar. Ev 1.5 gol üstüne aldım. Çünkü zaten Manchester United hani bu kadar önde oynuyor ki defansı unutuyor. Yani defansı o kadar kötü ki, yani o kadar kötü ki yani hiçbir şey olmasa bir şeyler oluyor. Ne bileyim defans futbolcusu Maguire, yani Maguire mi Maguire öyle bir hatalar yapıyor ki yani bir şey olmasa da bir şey oluyor, gol oluyor. O yüzden ben defansına güvenmediğimden dolayı Manchester United'ın burada 2 tane gol atacağını düşünüyorum. Southampton evet bazılarını diyecek zor gol yiyen takım, savunmayı iyi yapıyor, araları kapatıyor, iyi alan tutuyor. Evet diyebilirsiniz. Ben de katılıyorum ama ben Manchester United'ın 3. bölgesi ve 2. bölgesi gerçekten çok iyi bir şekilde kadroya olacağını, Pogba'nın oynayacağını, Ronaldo'nun, Rashford kesinlikle oynamasını bekliyorum ki o oynamadığı zaman zaten bir aksilik oluyor. Fernandes zaten çok formsuz ama her ne kadar formsuz olursa da olsun bu karşılaşmada ben Kazanacağını, hatta 2 gol atabileceğini düşünüyorum. O yüzden bu karşılaşmada sizlere tahminim Manchester United 2 gol atar. Yani ev 1.5 gol üstü. Peki günü kapatırsak günü ne yapmışız? Yani bugüne vermişiz. Galatasaray maçı, Galatasaray Kayseri takım golü ev 1.5 üst, Villarreal Real Madrid maçı karşılıklı gol var. Bu iki maçı bir araya getirdiğiniz zaman, bir kombine oluşturduğunuz zaman zaten 2.40 gibi oluyor. Ben sizlere bu şekilde öneriyorum. Bu karşılaşmayı eğer oynayacaksanız başka bir kombine alabilirsiniz ya da oynamayabilirsiniz, size kalmış. Bu maçı da eğer ev 1.5 gol üstü alırsanız yaklaşık 4.40 gibi oran oluyor. Avrupa'da yaşıyorsanız bu oran 5.60, 5.70 gibi hemen hemen 6 katı oluyor. 6 oran oluyor. O yüzden bu 3 adet karşılaşmayı seçtim. Kombin 2 adet karşılaşmadan oluşuyor. Manchester United'a sadece değinmek istedim. Almak isteyenler alabilir. Çünkü çok hayal kırıklığına yaratan bir takım. O yüzden bu karşılaşmayı kombinime almak istemedim. Arkadaşlar yarınki pazar günkü karşılaşmalarımız hızlı bir şekilde zaten birazdan paylaşacağım. Benden şimdilik bu kadar. Beni dinlediğinizden dolayı, bana katlandığınızdan dolayı, katıl butonuna katıldığınızdan dolayı, katıl butonundan üyelik aldığınızdan dolayı, videolarımıza beğeni ve yorum yaptığınızdan dolayı hepinize sonsuz şükranlarımı, minnettarlarımı gönderiyorum. İyi ki varsınız. Bakın arkadaşlar, yani şarkıcı alkışlanır, futbolcu gazla iyi oynar, gazla gider. Bizim gibi YouTube kanalları da beğeni yaparak, ne bileyim yorum yaparak, manevi destek vererek kanallarımıza destek olabilirsiniz. O yüzden bizlere mutlaka destek vermeyi unutmayın. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.